Biz Türk Ocakları olarak bizim önerimiz Aşiyan Düğün Salonu'nun alt kısmına, cadde kenarına Talat Paşa'mızın bir heykeli veya bir büstünün yaptırılarak özgeçmişiyle birlikte kendisini yad etmemiz ve Talat Paşa'ya olan manevi borcumuzu ödememiz gerekir diye düşünüyoruz.
Osmanlı Sadrazamı Devlet Adamı Talat Paşa, Türk Ocakları Edirne Şubesi tarafından Edirne'de doğduğu evin yakınında anıldı. Ayşe Kadın semtinde bulunan Defterdar Camii ve medresesinin bitişiğindeki evde dünyaya gelen Talat Paşa, on beş Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Almanya'da bir Ermeni tarafından katledildi. Vefatının yüz birinci yılında Türk Ocakları Edirne Şube Başkanı Yakup Öz, Yönetim Kurulu üyeleri Cengiz Bulut, Cengiz Gültekin, Doktor Özdemir Akbal, Hüseyin Ülker, Türk Ocakları Edirne Şubesi üyesi Profesör Doktor Esat Çam'la birlikte Talat Paşa'nın doğduğu evin yakınında basın açıklaması yaptı. Öz, Talat Paşa'nın Osmanlı Hürriyet Cemiyeti'nin kurucu lideri ve İttihat ve Terakki kurucularının önde gelen liderlerinden olan bir devlet adamı olduğunu söyledi.
bin dokuz yüz sekiz ihtilalinin hazırlanmasında önemli rol oynayan Talat Paşa, bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında Osmanlı devlet siyasetine yön veren en önemli aktörlerden biridir. Talat Paşa bundan yüz kırk yedi yıl evvel bin sekiz yüz yetmiş beş yılı Ağustos'unun beşinci günü sabaha karşı Edirne'de Defterdar Camii ve medresesine bitişik olan kendi evlerinde doğmuştur.
Türk Ocakları Edirne Şubesi Yönetim Kurulu üyesi Cengiz Bulut, Edirneli Talat Paşa'nın gerçek bir vatansever olduğunu söyledi.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve bütün tarihçilerin ortak görüşü Edirneli Talat Paşa gerçek bir vatanseverdir. Türklerin ulus devlet olma yolunu açan bir liderdir. Yaşamı boyunca mücadelesinin tek amacı vatanını ve milletini korumak, kollamak olmuştur. Devletine uzun yıllar hizmet ettikten sonra ah vatan, ah vatan biz sana layıkıyla hizmet edemedik diyerek gitmek zorunda kaldığı Almanya'da karanlık güçlerin maşası hain ve kalleş bir Ermeni suikastçının kurşunlarına hedef olarak on beş Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de şehit olmuş, hasret kaldığı vatanına ancak yirmi beş Şubat bin dokuz yüz kırk dört'te getirilerek Abide-i Hürriyet şehitliğine defnedilmiştir. Hemşehrimizin vefat yıl dönümünde kendisini saygıyla ve minnetle anıyoruz. Allah'ın rahmeti üzerine olsun. Fakat ne Türkiye ne de Edirne bu vatansever şahsiyete gereken önemi vermemiştir. En son Ermenistan'da Talat Paşa'yı şehit eden Ermeni caninin heykeli dikilmiş, heykelde ayaklarının altına da Talat Paşa'mızın başını koymuşlardır. Ulusal gazetelerde cılız birkaç haberden başka Edirne'mizden hiç kimseden etkili ses seda çıkmamıştır.
Bulut, Talat Paşa'nın Edirneli olduğunu belirterek, Edirnelilerin Talat Paşa'sına vefasını göstermesinin zamanı geldi dedi. Bulut, Talat Paşa'nın doğduğu evin yakınına bir heykelinin ya da büstünün konulmasını önerdi.
bin dokuz yüz yirmi dört bin dokuz yüz kırk dokuz yılları arasında Edirne Belediyesi birçok kez belediye meclisinde Talat Paşa hakkında kararlar almıştır.
Cenazesinin Edirne'ye getirilerek Muradiye Camii haziresine son Şeyhülislam Musa Kazım Efendi'nin yanına gömülmesi, üzerine de bir türbe yapılması, evinin tamir edilerek korunması ve bir heykelinin yapılması istenmişse de maalesef gerçekleştirilememiştir. Biz Türk Ocakları olarak bizim önerimiz Aşiyan Düğün Salonu'nun alt kısmına, cadde kenarına Talat Paşa'mızın bir heykeli veya bir büstünün yaptırılarak özgeçmişiyle birlikte kendisini yad etmemiz ve Talat Paşa'ya olan manevi borcumuzu ödememiz gerekir diye düşünüyoruz.